Bu bölümdeki videolarda türevi limit alma kuralıyla alacağız. Bu videolar daha çok okuldaki yazılı sınavlarına yönelik videolar olacak. Çünkü size fx'in türevini al dedikleri zaman sizin yapmanız gereken şey x karenin türevi 2x, eksi 2x'in türevi eksi 2, eksi 3'ün türevi 0 deyip türev almaktır. Ama size yazılı sınavınızda okulda bunun türevini limit kurallarıyla açıklayarak al derseler o zaman bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Başlayalım. Bu limiti kuralını kullanıp türevi, aynı türevi, yukarıda bahsettiğimiz türevi bulacağız. Limit h sıfıra giderken dedik ve uzun bir kesir çektik. Yapmamız gereken şeyler burada tarif ediliyor. X yerine x0 artı h yazacakmışım. F x0 artı h o demek. O yüzden buradaki x'lerin yerine x0 artı h yazıyorum. X0 artı h'nin karesi eksi 2 tane x0 artı h eksi 3. Eksi dedikten sonra buraya da f x0 yazacağız. Yani bütün x'lerin yerine x0 yazacağız. Yazarsak x0'ın karesi eksi 2 x0 eksi 3 olacak. Bölü h. Yukarıya düzenlemek için parantez karesini açacağız. Eksi 2 içeri dağıtacağız. Başlayalım. X0'ın karesi çarpımların iki katı 2x0h, ikincinin karesi h kare. Eksi 2'yi dağıtırsam eksi 2 x0 eksi 2h eksi 3'ü yazdım. Burada da eksiyi dağıtıyorum. Eksi x0'ın karesi artı 2x0 artı 3 bölü h'yi yazdık. Şimdi gidenler var. Yukarıdaki artı x0'ın karesi ile eksi x0'ın karesi gitti. Şuradaki eksi 3 ile artı 3 gitti. Eksi 2x0 ile artı 2x0 gitti. O zaman neler kaldıysa yazalım. Limit h sıfıra giderken yukarıda kalanlar elimizde 2x0h artı h kare ve eksi 2h kaldı. Bölü h. Şimdi yapacağımız şey aşağıdaki h ile yukarıdaki h'leri sadeleştirmek. Yukarıda h parantezini alıp sadeleştirirsek her bir tanesinden bir tane h eksilecek. O zaman ne kalacak? 2x0. Buradan da bir tane h giderse artı h. Buradan da bir tane h giderse eksi 2. Artık h'ye 0 verirsek sorunun çözümünü bulmuş olacağız. H'ye 0 verirsek geriye h gittiği için 2x0 eksi 2 kalacak. İşte ilk bahsettiğimiz limiti aynısını bulduk. X kare eksi 2x'in limiti 2x eksi 2'dir. Türevde x0 yazarsam 2x0 eksi 2 diye limitle aynı ifadenin türevini bulmuş olduk.
Basitçe türev alabileceğimiz ifadelerin türevini limitle almaya devam ediyoruz. Neden basitçe türev almak varken limitle türev alıyoruz? Sizin okul sınavlarınızda karşınıza çıkarsa yapabilin diye. X küp artı x'in türevi normalde 3x kare artı 1'dir. Oradaki türevde x yerine x0 yazarsam 3x0'ın karesi artı 1 çıkacak. Normalde türev aynı sonucu limitle bulmaya çalışalım. Limit h sıfıra giderken deyip uzun bir kesir çektik. Ne diyor burası? X'lerin yerine x0 artı h yaz. Fonksiyondaki x'in yerine x0 artı h yazarsam kübü artı buradaki x yerine de x0 artı h'yi yazdık. Eksi dedikten sonra f x0 yani x'lerin yerine x0 yazacağım. X0'ın kübü artı x0 bölü h. Limit h sıfıra giderken kesiri çektik. X0 artı h'nin kübünü açmamız gerekecek. Pascal üçgeninden biliyorsunuzdur, türeve kadar geldiyseniz artık x0'ın kübü artı 3 tane x0'ın karesi çarpı h artı 3 tane x0 çarpı h kare artı h'nin kübü. X0 artı h'nin parantezinin kübünü Pascal üçgenindeki 1, 3, 3, 1 katsayılarını da kullanarak yazdık. Artı x0 artı h'yi de ilave ettik. Eksi de içeri dağıtırsak eksi x0 küp eksi x0 oldu. Bölü h. Şimdi yapacağımız şey yukarıda gidenleri götürmek. X0'ın kübüyle eksi x0'ın kübü gitti. X0 ile eksi x0 gitti. Geri kalan ifadeleri yazalım. Limit h sıfıra giderken yukarıda 3x kare 0 kaldı. 3x0 kare h kaldı demek istedim. Artı 3 x0 h kare artı h küp artı h kaldı. Bölü h. Şimdi yukarıdaki her ifadedeki bir tane h'yi aşağıdaki h ile sadeleştiriyoruz. 3x0 kare h'deki h'yi sadeleştirirsem 3x0 kare kaldı. 3x0 artı h karedeki h ile aşağıdaki h'yi sadeleştirirsem 3x0 h kaldı. H küple h'yi sadeleştirirsem artı h kare kaldı. H ile h'yi sadeleştirirsem artı 1 kaldı. Şimdi artık h'ye 0 verirsek sonucu bulmuş olacağız. H'ye 0 verdiğim zaman bu içinde h olan ifadeler gidecek. Geriye 3x0'ın karesi artı 1 kalacak. Türevinde x0 koyarsanız buradaki ifadenin aynısını elde ederiz. X kübün türevi 3x kare, x0 koy 3x0 kare, x'in türevi 1.
İfadenin türevini limitle alalım gene. Formülü uyguluyoruz. Limit h sıfıra giderken kesir çektik. F x0 artı h'yi oluşturmak için x yerine x0 artı h yazıyoruz fonksiyonda. O zaman 4 çarpı x0 artı h eksi 1 oldu. Birinci bölümü hallettik. Eksi dedikten sonra f x0'ı oluşturuyoruz. Yani x yerine x0 yazıyoruz. O 4x0 eksi 1 yaptı. Bölüye de h'yi koyduk. Bu limiti çözmemiz gerekiyor. Aslında bundan önceki iki soruda da söylemem lazımdı. 0 verdiğim zaman h'lere 0 bölü 0 oluyor. H'ye 0 verirseniz burası da 4x0 eksi 1, burası da 4x0 eksi 1. Birbirinden çıkarttığım zaman 0. H'ye 0 verdiğim zaman 0. 0 bölü 0 olan tüm sorularda siz limit sorusu gibi çözebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Çarpanları ayırıp sadeleştirmeniz lazım ama şu anda kök olduğu için çarpanları ayırıp sadeleştirmem mümkün değil. Eşleniyle çarpacağız. Yukarıdaki ifadenin aynısının arada artı olanıyla yani eşleniyle çarpacağız. Çarparsak birinci ile birinciyi çarpacağız. Araya eksi koyacağız. İkinci ile ikinciyi çarpacağız. Şöyle düşünebiliriz. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A kare eksi B karedir. O zaman birincinin karesi dediğimiz zaman kök gidecek. 4x0 artı h eksi 1 gidecek. Eksi dedikten sonra ikincinin karesi 4x0 eksi 1 gelecek. Aşağıda h vardı. Yukarıdaki eşlenik ifadenin aynısı yukarıyla çarpıldığı gibi aşağıyla da çarpıldı. Fakat şuradaki eksi 1 ben artı 1 olarak demişim. Şunu eksi 1 yapalım. Aynı şeyi burada da yapmam lazım. Burası eksi 1'miş. Sonra arkadaşlar şimdi yukarıdaki biraz işlemleri yapalım. Ne oldu? 4'ü dağıtırsam içeri 4x0 ile buradaki 4x0 çıkartmadan dolayı gidecek. Eksi 1 ile eksi eksi 1'den dolayı eksi 1'ler de gidecek. Yukarıda sadece şuraya yazalım. Yukarıda sadece ne kalacak onu yazalım. Yukarıda sadece 4h kalacak. Aşağısı aynen aşağıya kopyala yapıştırla yapalım. Bir daha yazmakla uğraşmayız. İşte aşağıya da aynen aldıktan sonra şimdi h'leri sadeleştirebiliriz. H'leri sadeleştirdikten sonra ve geri kalan bölümde h'ye 0 verirsem doğru cevabı bulacağız. Yukarıda bir tek 4 kalmıştı. Bölü h'ye 0 verirsem bir tane 4x0 eksi 1 burada. Bir tane de 4x0 eksi 1 burada. İki tane 4x0 eksi 1 kalacak. Sadeleştirdiğimiz zaman da 2 bölü 4x0 eksi 1 doğru cevap olacak. Burayı bir daha söylüyorum. H'ye 0 verirsek iki kökün içi de aynı olacak. 4x0 eksi 1 artı 4x0 eksi 1'den 2 tane 4x0 eksi 1 olacak.